Selam. Hoş geldin. Bugün de çok gizemli bir soruyla karşındayım. Bu dikdörtgenin içinde saklanan silindiri birlikte keşfetmeye ne dersin? Geometri gözlüğünü tak, cetvelini kap ve hadi bu gizemi birlikte çözelim.
Aşağıda kenar uzunlukları yirmi santim ve otuz santim olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu kartonun üzerinde bir dik dairesel silindirin açınımı aşağıdaki gibi çizilmiştir diyor. Güzel. Çizilen dik dairesel silindirin yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal bir sayı olduğuna göre bu silindirin hacmi en fazla kaç santimetre küptür? Pi yerine üç pi P yazmışız. Burası pi olacak. Pi yerine üç alınız demiş. Güzel. Dik dairesel silindirin açınımı ile ilgili bir şeyler bilmeniz gerekiyor. Öncelikle birinci bilmeniz gereken şey şu. Burada bakın dik dairesel bir silindir size çizmeye çalışayım. Resim yeteneğim biraz kötüdür ama şöyle yapacak olursam şurası şöyle tır tık tır tık tır tık noktalı. Buradan birleştirelim. Bayağı kötü birleştirdim ama dik dairesel silindir dediğim şey şu. Bakın şuradaki yüzey, şuradaki çember yüzey aslında şunun kıvrılmasından. Buraya A noktası, buraya B noktası dersem A ucunun B ucuyla birleşecek şekilde rulo gibi birbirine katlanmasından dolayı oluşuyor. Şuradaki yüzey bakın çevre yüzeyi. Güzel. E bu yüzey aynı zamanda şuradaki dairenin çevresine denk gelmeli. Yani dairenin şu kenarlarına tam bir şekilde oturmalı. Bakın şurada şöyle tekrardan çizecek olursam şu şekilde tam oturmalı. Yani aslında dairenin çevresiyle A B uzunluğu birbirine eşittir. Buradan bunu bir kere yakalamanız, açınımdan dolayı bunu biliyor olmanız gerekiyor. Hop. Şurada o halde şuraya R dersem, yine de bir sayfayı ufak temizleyelim. Yani şuraya ben R dersem, şuraya da A B diyelim. Soruda bize öyle bir şey vermemiş ama biz kullanalım. A B kenarı eşit olmalı şuradaki dairenin çevresine. Yani iki pi R dediğimiz şeye. Güzel. E ben aynı zamanda bakın ne biliyorum? Şuranın tamamı otuzmuş. Yani A B otuzdan küçük. A B küçük otuz. E bunu nasıl yansıtabilirim ben tahtama? Şu şekilde yansıtabilirim. iki pi r dediğim şey küçük olmalıymış otuzdan. Güzel. Küçük eşittir demiyorum çünkü küçük olduğu net bir şekilde görünüyor. Eşittir dersek sanki otuz da olabilirmiş gibi oluyor. E, yanlış bir kanı olur gibime geldi. O yüzden eşittir demeyeceğim. Şimdi bana pi'yi üç alın demiş. Yani iki çarpı üç çarpı r dediğim şey küçük olmalıymış otuzdan. Buradan altı r küçük olmalı otuz. Her iki tarafı altıya bölersek r küçük olmalı beşten. Şimdi birinci güzel ipucumu yakaladım. İkinci ipucumuza bakacak olursak. Bakın bir de dikeyde bunun uzunluğunu vermiş. Şurası R, şurası R. Burası bakın dik dairesel silindirin yüksekliği. H yazabiliriz buna. Aynı zamanda şöyle yaparsam şu şekilde. Şurası R, burası R. E baktığım zaman bir, iki, üç, dört tane R var.
dört R artı şurada bir de H var. Dik dairesel silindirin yüksekliği. dört R artı H dediğim şey e, Trakya şivesine kaydı yavaş yavaş. Eşitmiş yirmi santime. Güzel. Şimdi şu iki bilgiyi kullanarak öbürü neydi? R küçüktür beş bilgisi. R küçüktür beş, dört R artı H da yirmiye eşit. Bu iki bilgiyi kullanarak dik dairesel silindirin hacmini en fazla ne kadar bulabiliriz? Bize bunu soruyor. Şimdi dik dairesel silindirin hacmini de yazacak olursak şöyledir ki e, dairenin şuradaki alanı pi r kare. Bunu ne yapıyorum? Şuradaki yükseklikle çarpıyorum. Çünkü bir yükseklik oluşturacağım aynı zamanda burada. Pi r kare h dediğim şey dik dairesel silindirin alanı olmuş oluyor. Şimdi benden bunun sonucunun en yüksek geleceği şekilde R ve H belirlememi istiyor aslında. Burada nasıl yapabiliriz? R beşten küçük olacak. İsterseniz tek tek deneyebilirsiniz. Mesela görün diye şöyle bir deneyelim. R mesela dört olsun. R eşittir dört olsun. Şöyle yapalım. R eşittir dört. Şimdi şu denklemden dolayı R dört ise burada H'ın da dört olması gerekir. Çünkü dört kere dört şurası on altı artı dörtten yirmi yapar bakın. R dört ise H dört. E, R dört H dört. O halde şurada formül değerini yazarsak pi zaten üçtü. üç çarpı dördün karesi on altı çarpı dört. Buradan ne gelir? altmış dört. üç kere altmış dört yüz seksen, yüz doksan altı yapıyor galiba. Eğer yanlış yaptıysam yorumlara yazarsınız. yüz doksan altı santimetre küp yaptı. R dört H dört iken e, bu kadar bir hacme ulaştık. R üçe bakalım. R eşittir üç ise bakın üç kere dört şurası on iki artı H'tan yirmi ise H da sekiz yapar. H da sekiz yapar. Şimdi hacmi bulacak olursak zaten e, şurayı bir silelim. Bakın pi yine üç aldık. R kare R'miz üçtü. R karemiz dokuz. H'ımız da sekiz olarak bulduk. Hop, şöyle yazdım. Ee, ne yapabilirim? dokuz kere sekiz yetmiş iki. üç kere yetmiş iki yedi on dört yirmi bir iki yüz on altı yapıyor sanki. Yine yanlış yaptıysam cevaplara yazarsınız, şey yorumlara yazarsınız cevaplar ne alaka. Yorumlara yazıp belirtirseniz e, iyi olur. Ama muhtemelen doğrudur gibime geliyor. Şimdi de R'nin iki olduğuna bakalım. R iki, R iki ise bakın iki kere dört sekiz, H'ın da on iki olması lazım. Ee, buradan ne gelir? Şurayı şöyle yapalım. üç çarpı R kare dört, H da on iki yaptı şöyle. Ee, dört kere on iki kırk sekiz, üç kere kırk sekiz de yüz yirmi sekiz, on altı, yirmi dört, yüz kırk dört yapıyor olması. Yani şurası zaten bakın on iki, şurası da on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört yapıyor. Tamam. E zaten bakın bir düşüş başladı burada. Muhtemelen R'yi bir yazdığımda yüz kırk dörtten de düşük bir şey bulacağım. Çünkü bu bir aynı zamanda denklem belirtir. E, düşüş başladıysa sürekli devam eder. Hani burada R'yi büyütürsek de e, doğal sayı olsun demiş ama doğal sayı olmayacak şekilde beşten küçük olarak mesela R eşittir dört buçuk dersek yüz doksan altıdan küçük bir şey gelecektir. Çünkü yukarı yani iki yüz on altıdan yukarı çıktıkça azalıyor. Aşağı indikçe de azalıyor. Bunu görmüş oldum. Maksimumda iki yüz on altı olduğunu görmüş olduk. Ee, o halde şuraya yazabiliriz. Maksimum alabileceği max hacim Eşittir iki yüz on altı diyorum. iki yüz on altı santimetre küpten daha büyük bir hacim alamaz buradaki silindirimiz. Geometrik cisimlerde dik dairesel silindire baktık. Dik dairesel silindir önemli. Şuradaki A B uzunluğunun buradaki daire parçasının çevresine eşit olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bakın bu soruyu zaten şu bilgiyi bilmeden bu soruyu çözemezsiniz. A B eşittir iki pi r. Bunu öğrenmeniz lazım gençler. Onun dışında şuradaki, şuraya da C dersek bakın B C kenarının da dik dairesel silindirin yüksekliği. Şöyle çizecek, şöyle tahtayı bir sileyim sizin için. Son bir kez işlem yapayım. Şöyle çizecek olursam yine berbat çizdim, kusura bakmayın. Şöyle. Bakın H dediğim yer aslında şurası. Şurası benim H dediğim yer. R şöyle denk gelir. Şurası R. Aynı zamanda nedir? Şurası R ise eğer bunun çevresi dairesel silindirin şuradaki A B kenarının uzunluğuna denk geliyor. Şurası. Bu bilgiler eşliğinde soruyu çözebiliriz. E, dairenin alanını pi r kare ile buluyorum. Buna bir de silindir. Bakın şuradaki dairenin alanını pi r kare ile buldum. Buna bir de h'ı eklemem lazım ki dik dairesel silindiri bulabileyim. Bu dairenin alanı e, dik, da dik dairesel silindirin hacmi ise zaten bakın bu alan bu hacim olarak geçer. Çünkü burada artık üçüncü bir boyut var. Burası da pi çarpı r kare çarpı h. Bakın sadece h ile çarpıyorum. Neden? Çünkü bir yüksekliğim bulunuyor. Ufak bir konu anlatımla son bir tekrar yaptık. Ee, güzel bir soru sınavda çıkabilir mi? Belki çıkabilir. Biraz uzun bir çözümü var ama yine de neden çıkmasın? Ee, geometrik cisimlerle ilgili L G S'de çıkabilecek güzel bir soru çözdük. Başka bir Rasyonel Kafa videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ve işte bir sorunun daha sonuna geldik. Unutma, her doğru çözüm seni başarıya bir adım daha götürecek. Bir sonraki soruda yine birlikte olacağız. Hoşça kal ortak.